Allah dilediğini yaratır ve seçer. Ayetinde buyurduğu üzere dilediğini dilediği zamanda yaratmış, elçisi olarak seçmiştir. O gün Musa'yı seçtiğinde Firavun inanamadı. Nefsini ilah edindi. Musa ile alay etti. O gün İsa aleyhisselam geldiğinde zamanın Firavunları aynı şekilde mücadele ettiler. O gün Resulullah geldiğinde inkar edenler aynı şekilde Ebu Cehiller, ehli kitap alimleri alay ettiler, mücadele ettiler. Evet, Rabbimiz ezel sırrıyla Adem Aleyhisselam'dan günümüze elçilerini dilediği zamanda, dilediği şekilde yarattı, sırasıyla vazifelendirdi. Bugün de Rabbimiz insanlığın önüne bizi koydu. Evet, her dönemde ölenler gerçeği gördüler. Ama yaşayanlar gaflet içerisinde yaşamaya devam ettiler. Bugün de ölenler bu kesin gerçeği görüyorlar, görecekler. Evet, bizler Rabbimizin rahmetiyle bu şerefi bütün bir insanlığı taşımaya gayret ediyoruz, gayret edeceğiz. Vazifemizi daha fazla nasıl yerine getirebiliriz? Yakından uzağa insanlığı Rabbimize daha fazla nasıl davet edebiliriz? Nasıl daha fazla tebliğ yapabiliriz? Bunun gayreti içerisinde son nefese kadar yaşamaya devam edeceğiz. Evet, ölenler bizi tanıyacak, inanacak. Ama son nefesle beraber uyananların uyanışının faydası olmayacak.